Türk Dili 1 dersinin ikinci haftasına hoş geldiniz. Dile genel bir bakıştan bahsedeceğiz. Bu hafta dersimiz kapsamında ele alacağımız ana konular şu şekildedir. Dilin tanımı ve genel özellikleri, dil, düşünce ve dil kültür ilişkisi, dil kuramları, yeryüzündeki diller, dil aileleri ve Türkçenin bu diller arasındaki yeri, Türkçenin genel özellikleri. Dilin tanımı ve genel özellikleri. Bugüne kadar çok çeşitli tanımları yapılmış olan dil, temelde seslerden kurulu, insanlar arasında iletişimi sağlayan ve sürekli gelişip değişen canlı, sosyal bir varlıktır. Aynı zamanda bir işaretler sistemi olarak da değerlendirilebilecek olan dil, diğer anlamlı işaret, resim veya sinyal gibi iletişim araçlarından sınırları ve kurallarının sistematikliğiyle ayrılır. Bununla birlikte insan ve hayvan dili arasındaki temel fark, insan dilinin kuşaktan kuşağa aktarılarak sosyal çevre içinde öğrenilebilen bir kazanım olmasıdır. Ayrıca insan dilinin öğeleri olan göstergeler son derece küçük parçalara ayrılabilir niteliktedir. Bu parçaların çeşitli biçimlerde birleştirilmesiyle yeni dil öğeleri ve yeni anlamlar meydana getirilebilir. İnsan dilini hayvan dilinden ayıran temel özellikler şunlardır. İnsan dili sınırlı sayıdaki ses birimiyle sonsuz sayıda yeni birim, sözcük üretebilir. İnsan dilinde belirli bir anlam, farklı bir dilbilgisel biçimlerde anlatılabilir. Ali camı kırdı cümlesinin cam Ali tarafından kırıldı şeklinde ifade edilebilmesi gibi. İnsan dilinde yaratıcılık söz konusudur. Dil yetisi ya da yeteneği. Dil yetisi, dilin anlama ve üretme boyutunun insana özgü olduğu ve beyinde önceden programlanmış bir yapı sayesinde insanın dili veya dilleri kazanabildiği görüşü ile temellendirilen, insana ait evrensel ve değişmeyen beceri, kazanım olarak anlamlandırılır. İnsan doğuştan sahip olduğu dil yetisi sayesinde içine doğduğu topluluğun konuştuğu dili öğrenir ve o dilin ana dili konuşuru olur. Ana dili başlangıçta anneden ve yakın çevreden, daha sonra ilişkili bulunan çevrelerden öğrenilen, bireylerin içinde yaşadığı toplumla bağlarını güçlendiren dildir. Dilin evrenselliği. Beyin üzerine yapılan çalışmalarda her insanın beyninde kalıtımsal olarak dille ilgili belli merkezlerin yer aldığı ortaya çıkmıştır. Bu nedenle topluluklara özgü farklı dillerin varlığı ve bu dillerin kendi dil bilgisel özellikleri yanında ortak, evrensel bazı dil özelliklerinden söz etmek mümkün olabilmektedir.
Bu durum, ünlü dil bilimci Ferdinand de Saussure'ün dil satranç benzetmesiyle açıklanabilir. Satranç oyununda taşların ahşaptan, fil dişinden ya da plastikten yapılmış olması ya da satranç tahtasının renginin farklı olması satranç oyununun kurallarına etki etmez. Başka bir deyişle oyunun dayandığı sistemi değiştirmez. Taşların ya da oyun tahtasının işlevi aynı kalır. Ancak taşların sayısında yapılacak bir değişiklik sistemi başlı başına değiştirir. Yeryüzünde konuşulan birbirinden farklı diller tıpkı farklı malzemeden üretilmiş satranç taşları gibidir. Her malzemenin kendine özgü nitelikleri olduğu gibi farklı topluluklarca konuşulan dillerin de kendi özellikleri vardır. Ancak bu farklı diller kurallara dayanan bir yapı olan ve bütün dillerdeki genel yapıyı oluşturan dil sistemine bağlıdır. Öte yandan diller tarih içinde geçirdikleri değişime bağlı olarak farklı dil bilgisel özellik ve sözcük dağarcığına sahip olabilmektedir. Örneğin Türkçenin 13. yüzyılda sahip olduğu ses ve biçim özellikleri 20. yüzyıldaki ses ve biçim özelliklerinden farklıdır. Dilin genel özellikleri. Dil canlı bir varlıktır. Dil, canlı bir varlık gibi değişim ve gelişim gösterir. Tarihsel, toplumsal ve kültürel değişimlerden etkilenir. Ancak bu etkiler doğal süreç içinde gerçekleşir, dile zorla müdahale yapılamaz. UNESCO'nun hazırladığı rapora göre yeryüzünde konuşulmakta olan dillerin yarısı bu yüzyılın sonundan önce yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bununla birlikte bazı diller evrensellik kazanarak gelişmektedir. Tıpkı bireyler gibi uygarlıklar da ancak dil üzerinde temellendiği için dil güçlendikçe ve zenginleştikçe düşünce sistemi, dolayısıyla uygarlık da güç kazanmaktadır. Dil sosyal bir kurumdur. Dil, üzerinde sosyal olarak anlaşma sağlanmış birimlerle işler. Örneğin Türkçe'de nesnelere karşılık gelen sözcükler ortaktır. Kitap ya da çiçek denildiğinde Türkçe bilen herkes nesne ile sözcük arasındaki bağlantıyı kurabilir. Aynı nesne için her defasında farklı bir sözcük kullanılmaz. Bu ortaklığın temelinin nasıl atıldığı bilinmediği için dil gizli bir anlaşmalar sistemi olarak nitelenmiştir. Kişiler toplumsal uzlaşma olmadan kendilerine göre dilsel karşılıklar oluşturamaz. Aksi durumda anlaşma sağlamak mümkün olmaz. Dilin toplumsal yönü dışında bir de bireyin onu kullanma biçimi vardır. Kişinin ailevi, kültürel özellikleri, düşünme yeteneği, ruh yapısı ya da tamamen o andaki psikolojik durumu kullandığı dili biçimlendirir. Bu nedenle bireylerin dili kullanma biçimleri kardeşler arasında bile değişiklik gösterebilir.
Bir toplumun dili, o toplumun kültürünü, dünya görüşünü, birikimini yansıtır. Toplumsal ve kültürel yapı dile etki ettiği için dil üzerinden toplumsal ve kültürel özelliklere dair bilgi edinmek mümkündür. Örneğin belli bir dönemdeki sözcük dağarcığı, kalıplaşmış sözler ve kavramlar incelendiğinde o dönemdeki kültürel yapıya ilişkin fikir sahibi olunabilir. 19. yüzyıldaki Türkçe metinlere bakıldığında o dönemde Osmanlı'nın hangi etkilere maruz kaldığı, hangi eğilimlere sahip olduğu aşağı yukarı anlaşılabilir. Örneğin Fransızca sözcüklerin kullanılmasındaki sıklık, modernleşme yolunda Avrupa'dan, özellikle de Fransa'dan etkilenildiğini gösterir. İslam dininin kabulünden sonra Türkçe'de Arapça ifadelerin ağırlık kazanması da buna örnektir. Yine eski Türk topluluklarının yazılarında en çok geçen sözcükler üzerinden onların savaşlarla dolu göçebe yaşamlarına dair ipucu elde edilebilir. Balkan ülkelerindeki Türkçe yemek adları topluluklar arasındaki kültürel etkileşimin kanıtlarındandır. Türkçe akrabalık adlarının çeşitliliği, akrabalık bağlarının ne kadar önemsendiğinin ve kültürel bir özelliğin göstergesidir. Birçok dilde hala ile teyzeye karşılık bile ayrı sözcükler kullanılmazken baldız, görümce, bacanak, elti gibi ayrı adlandırmalar yer alır. O halde dilin genel özelliklerini maddeler halinde şu şekilde sıralayabiliriz. Evrenselliği ve tarihselliği olan çok yönlü işaretler sistemidir. Canlı bir varlık gibi değişim gösterir. Sosyal bir kurumdur. Gizli bir anlaşmalar sistemidir. Düşünce ve kültürle etkileşim içindedir. Dil, düşünce ilişkisi. Dilin özelliklerine ilişkin tüm bu açıklamaların da gösterdiği gibi dil üzerine düşünmek, aynı zamanda insan üzerine düşünmek demektir. Dili incelemek, bazılarının insanın özü dediği şeye yaklaşmaktır. Yani zihnimizin bildiğimiz kadarıyla yalnızca insana özgü ayırt edici niteliklerine. Bu sözü Noam Chomsky söylemiştir. Dil yeteneği insanın düşünme yeteneğiyle, üreticiliğiyle de ilişkilidir. Oysa gündelik yaşamımızda dili yalnızca kullanır, çoğunlukla onun altında yatan mekanizma ve düşünceyle olan ilişkisi üzerine bilinçli bir şekilde kafa yormayız. Dil, düşüncenin evidir. Heidegger. Heidegger'in sözünün de işaret ettiği gibi dil ile düşünce arasındaki ilişki pek çok düşünür ve bilim adamı tarafından sorgulanmıştır. Dille düşüncenin ilişkileri nelerdir? Dil olmadan düşünebilir miyiz? Düşüncemiz dilin yapısına göre mi biçimlenir gibi sorular etrafında pek çok tartışma yürütülmüştür. Bazı düşünürler dil ve düşünceyi eşitlerken bazıları da dili düşünceden ayırır. Ancak günümüzde ağırlıklı olarak benimsenen görüş, dille düşünceyi bütünlüğüyle ayırmanın olanaksızlığıdır. Özellikle sevgi, adalet, erdem gibi kavramları dil olmaksızın düşünmek ve anlatmak nasıl mümkün olabilir? Bazı bakımlardan görüş ayrılığı olsa da bütün düşünürler tarafından vurgulanan nokta dil ve düşüncenin sıkı bir ilişki içinde olduğudur.
Bir benzetmeyle açıklamaya çalışırsak, dil ve düşünce bir kağıdın iki yüzü gibidir. Yüzler farklı olmakla birlikte birbirinden ayrılamaz. Kağıdı yırttığınızda iki yüz de bundan etkilenir. Dolayısıyla dil yalnızca düşünceden bağımsız olarak onu aktarmaya yarayan bir araç değildir. İletişimin gerçekleşmesi için düşüncelerin zihinde oluşması ve anlaşılabilir ortak kodlarla muhataba aktarılması gerekir. Bir muhatap olmadan kendi kendimize düşünürken bile ancak dilin bize tanıdığı olanaklar çerçevesinde düşünebiliriz. Örneğin bir kitap ya da ağacı düşünürken her defasında bir kitabı ya da ağacı gözümüzün önüne getirmek için uğraşmayız. Nesnenin yerine o nesneyi karşılayan sözcüğü koyarak düşünce sürecini hızlandırırız. Üzerinde uzlaşma sağlanmış kavramları kullanmadan düşünme eylemini gerçekleştirmenin mümkün olmadığı söylenebilir. Ancak düşünmenin tek başına kavramlarla gerçekleştirilemeyeceği, kavramlar arası ilişkileri ve neden-sonuç ilişkisini kurabilmek için dil bilgisinden yararlanmak gerektiği de açıktır. Dil, düşüncenin aynasıdır, demiş Leibniz. Dili kullanma becerimiz ne ölçüde gelişirse zihnimiz de o ölçüde gelişir. Kısacası dil, yapısıyla zihni biçimlendirir. Bu nedenle kişilerin dili kullanma biçimlerine bakarak düşünsel düzeylerine dair fikir yürütmek olanaklıdır. Bu anlamda dil, insan zihninin işleyişini tıpkı Leibniz'in söylediği üzere dil düşüncenin aynasıdır gibi bir ayna gibi yansıtır. Yüksek öğrenim gören bireyler olarak yansıyan zihinsel görüntümüzden memnun kalmak istiyorsak, zihnimizi sistematik ve gelişkin bir yapıya ulaştırma yolunda dili kullanma becerilerini geliştirmeye önem vermeliyiz. Unutmayalım ki kendi alanlarımızda, mesleklerimizde geliştireceğimiz bütün üretim ve yenilikler ancak dille karşılığını bulacaktır. Örneğin yerçekiminin varlığının ve etkilerinin kanıtlanması ancak onun dile dökülmesiyle gerçekleşmiştir. Yerçekimi gibi bir kavram kullanılmadan önce yerçekimi yok mudur? Evet, vardır. Ancak dillendirilmediği, kavramsallaştırılmadığı, başka bir deyişle üzerine düşünülüp açıklanmadığı için Newton onu öne sürene kadar fark edilmemiştir. Konuşma ve yazı dili. Dil, konuşma ve yazı dili olarak ikiye ayrılır. Konuşma dili, gündelik hayatta konuşurken kullandığımız ve yazı dilinden daha eski olan dildir. Konuşma diliyle ilgili olan ağız kavramı, bir konuşma dilinin bölgelere göre gösterdiği farklılıktır. Denizli ağzı, Karadeniz ağzı gibi. Sıklıkla ağız ile karıştırılan şive, bir dilden yakın zamanlarda ayrılan, coğrafyalara göre değişiklik gösteren ve birbirleriyle anlaşabilen dil kollarıdır. Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi gibi. Lehçe ise aynı dilin değişik alanlarda ve yerine göre değişik çağlarda konuşulan ve zaman zaman ayrı bir dil izlenimi verecek kadar değişim geçirmiş biçimidir. Türkçenin Yakut ve Çuvaş lehçeleri gibi.
Yazı dili, yazıda kullanılan, konuşma diline göre daha resmi, kurallı ve gelişmiş olan dildir. Yazı dilinde konuşma dilinde olduğu gibi ağız farkları bulunmaz. Üzerinde karar kılınan standart bir yazı dili vardır. Örneğin Türkiye Türkçesinin standart yazı dili İstanbul ağzıdır. Bu nedenle yazı dilinin kullanım alanı konuşma diline göre daha geniştir. Yazı dili ile konuşma dili arasında her zaman bazı küçük ayrımlar, farklar vardır. Yazı dili hiçbir yerde konuşma dilinin ses değerlerini, vurgu, tonlama, telaffuz ve benzeri bunları bütün incelikleriyle aktaramaz. Konuşma dilindeki bazı kullanımlar yaygınlaşarak yazı diline yerleşebilir. Örneğin yazı dilindeki ağabey sözcüğünün konuşma dilinde abi olarak yaygınlaşması yazı dilinde de kullanılır hale gelmesine neden olmuştur. Buradan da anlaşılacağı gibi konuşma dili yazı diline göre daha hızlı değişmektedir. Türkçenin yazı dili. Türkçenin en eski yazılı ürünleri Orhun yazıtları ve Uygur metinleridir. Ancak bu metinlerde kullanılan yazı dilinin nitelikleri daha eskiye dayanan bir yazı dili bulunduğunu düşündürmektedir. Türkler tarih boyunca Köktürk, Soğut, Uygur, Mani, Brahmi, Süryani, Arap, Grek, Ermeni, İbrani ve Latin alfabeleri gibi çeşitli alfabeleri kullanmışlardır. Özel dil ve yapay dil kavramları. Özel dil bir toplumda aynı sınıfa, yaşa, uğraşa ya da mesleğe sahip bireylerin oluşturduğu bir grubun kullandığı ortak dildir. Doktor dili, denizci dili, ergen dili, burjuva dili gibi. Özel dilde o dili kullanan grubun üyesi olmayanlara anlaşılmaz gelen terimler, sözcükler bulunduğu gibi bilinen sözcüklere farklı anlamlar yüklendiği de görülür. Yapay dil, farklı dilleri konuşan insanlar arasında iletişimi kolaylaştırma ya da edebiyat metinlerindeki gibi kurgusal bir gerçeklik oluşturma amacıyla insan eliyle meydana getirilen dildir. Dil bilgisi süreç içinde doğal olarak gelişen mevcut dillerin aksine yapay dil, doğuş zamanı ve kaynağı bilinmeyen belli kişiler tarafından kuralları oluşturularak kullanıma sunulan bir dildir. Bugüne kadar farklı yapay dil denemeleri yapılmıştır. Öğrenilmesinin kolaylığıyla iletişim zorluklarının giderilmesi için tasarlanan Esperanto, İdo ya da ünlü fantastik edebiyat yazarı Tolkien tarafından yapılandırılan Elfçe, yapay dillerin örneklerindendir. Dillerin doğuşuna dair başlıca kuramlar. Dillerin nasıl ortaya çıktığı, insanlığın halen yanıt aradığı konulardan biridir. İnsanlık tarihine ait en eski belgeler, yazının bulunuşundan daha eskiye gitmediği için ilk insanların dili nasıl edindikleri bugün hala karanlıkta kalmaktadır. Antropoloji, psikoloji gibi farklı disiplinlerin katkılarıyla bu konuda farklı kuramlar öne sürülmüş ve yeni gelişmeler ışığında araştırmalar devam etmektedir. Şimdi dilin doğuşuna dair başlıca kuramları kısaca tanıyalım.
Yansıtma kuramı. İnsanın doğadaki sesleri taklit ederek konuşmaya başladığını ileri süren kuramdır. Her dilde bulunan yansıma sözcüklerin varlığı bu teze örnek olarak gösterilir. Türkçedeki fısıldamak, havlamak, horlamak, şırıldamak, takır tukur, gürül gürül, şangır şungur gibi sözcükler hayvan, insan ve doğadaki seslerin diğer seslerin taklidi yoluyla üretilmiş yansıma sözcüklerdir. Ancak bir dildeki yansıma sözcüklerin sayısının görece az sayıda oluşu, dildeki yansımaya dayanmayan diğer öğelerin nasıl ortaya çıktığı sorusunu doğurmaktadır. Ünlem kuramı. Bu kurama göre insanların ruhsal ve bedensel tepkilerle sevinç, korku, coşku, acı ve vesaire bunlarla çıkardıkları sesler ve ünlemler gelişerek sözcüklere dönüşmüştür. Ancak yansıtma kuramında ortaya çıkan sorun burada da karşımıza çıkmaktadır. Dildeki sayısı çok az olan bu tip öğeler bütün diğer öğelerin ortaya çıkışını açıklayamamaktadır. İş kuramı. İş kuramını savunanlar, konuşmanın insanların ortak çalışmaları veya birlikte iş yapmaları sırasında çıkardıkları seslerden ortaya çıktığını öne sürmüşlerdir. İnsanların ortaklaşa ağır bir nesneyi kaldırırken ya da çekerken gücün aynı zamanda uygulanması, dolayısıyla işi gerçekleştirmenin kolaylaşması, aynı zamanda motivasyon için ritmik sesler çıkarması buna örnektir. Bu seslerin zamanla konuşmaya evrilmiş olabileceği sanılmaktadır. Beden dili kuramı. Bu kuram tıpkı günümüzde insanların konuşurken el kol hareketlerini, mimik ve jestleri kullanmaları gibi eski insanların da anlaşmak için beden dilini kullandığını ve zamanla bu hareketlere seslerin eşlik etmesiyle konuşmaya dönüştüğünü ileri sürer. Toplumsal denetim kuramı. Bu kurama göre konuşma, insanın başka kişileri denetim altına alarak kişisel gereksinimlerini karşılama isteği sonucu doğmuştur. Dünya dillerinin sınıflandırılması. Yeryüzünde konuşulan dil sayısına ilişkin kaynaklarda farklı bilgiler bulunmaktadır. Bu farklılığın nedeni dil olarak kabul etme ölçütlerindeki değişkenliğe dayanmaktadır. Bazı uzmanların bir dilin farklı lehçelerini de ayrı bir dil olarak kabul etmeleri, bazılarının ise bunu kabul etmemesi gibi. Dünyadaki diller genellikle iki açıdan sınıflandırılmaktadır. İlki biçim açısından, ikincisi akrabalık açısından. Biçim açısından diller başlıca üç gruba ayrılır. Tek heceli, yalınlayan diller, eklemeli, bağlantılı diller, çekimli, bükümlü diller. Tek heceli, yalınlayan diller, tek heceli dillerde her kelime tek hecelidir. Bu dillerde sözcükler ek almadan ya da çekime uğramadan cümle içinde bulundukları yere ve diğer sözcüklerle yan yana gelmelerine göre anlam kazanırlar. Kavramlar yan yana gelen sözcüklerle anlam kazanırlar. Çince bu dillerin en tipik örneğidir.
Eklemeli, bağlantılı diller. Bağlantılı dillerde değişmeyen bir kökün başına ya da sonuna ekler getirilerek yeni sözcükler üretilir. Bağlantılı dillerin en iyi örneklerinden biri Türkçedir. Türkçe'de ekler sona gelir. Yani Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Örneğin gözlemek, gözcülük, gözlem sözcüklerinde olduğu gibi kelime köküne farklı görevlerdeki eklerin eklenmesiyle yeni sözcükler ortaya çıkar. Başka dillerden ödünçlenen ya da alıntılanan sözcüklerde de durum değişmez. Örneğin yabancı kökenli bir sözcük olan detay sözcüğü Türkçe eklerle genişletilebilir. Detaylandırmak gibi. Çekimli, bükümlü diller. Bükümlü dillerde tek ve çok heceli köklerdeki özellikle ünlüler değişerek yeni sözcükler türetilir. Arapça bu dillerin örneklerindendir. Arapça kitap, katip, kütüphane, mektep sözcükleri aynı kökün çekim sırasında değişmesiyle ortaya çıkmıştır ve sözcük kökü ile üretilen yeni sözcük arasında anlam ilişkisi kurulabilmektedir. Hint-Avrupa dilleri de bükümlü diller sınıfına girer. Akrabalık açısından diller. Dil akrabalığı, dillerin ses sistemi, biçim, yapı ve söz dizimi açısından birbirlerine olan yakınlıklarıdır. Sözcük dağarcığındaki benzerlikler de akrabalık konusunda bazı kanıtlar oluşturur. Birbirleriyle akrabalıkları kesin olarak belirlenen diller, dil ailelerini meydana getirirler. Dil aileleri kendi içlerinde de alt kollara ayrılmaktadır. Dil akrabalığı konusunda altı çizilmesi gereken nokta, dil akrabalığına sahip toplulukları aynı ırka dayandırmanın hatalı olacağıdır. Aynı ırktan gelen ve dil akrabalığı bulunan topluluklar dışında farklı ırklardan gelen topluluklar arasında da dil akrabalığı söz konusu olabilir. Örneğin Hint-Avrupa dil ailesine bağlı dilleri konuşan topluluklar arasında ırksal bir bağ yoktur. Akrabalık açısından dil aileleri ana hatları ile şu şekilde gruplandırılabilir. Dil aileleri. 1. Ural-Altay dil ailesi. Ural-Altay dilleri Ural ve Altay olmak üzere iki büyük kola ayrılır. Ural kolu da Fin, Ugor ve Samoyed olmak üzere ikiye ayrılır. Altay kolunda ise Türkçe, Mançuca, Moğolca, Korece ve Japonca gibi diller bulunur. İkincisi Hint-Avrupa dil ailesi. Avrupa ve Asya olmak üzere iki büyük kola ayrılır. Avrupa koluna Germen dilleri, Almanca, Felemenkçe, İngilizce ve İskandinav dilleri olmak üzere, Roman dilleri, Latince, Fransızca, İspanyolca, Portekizce, İtalyanca, Rumence ve İslav ya da Slav dilleri, Rusça, Bulgarca, Sırpça, Lehçe girer. Asya koluna ise başlıca Hint-İran dilleri, tarihi Sanskritçe, bugünkü başlıca Hint-İran dilleri ve tarihi Avestçe, Farsça, Ermenice girer. Sami dilleri ailesi 3. grup. Bu aileye Akatça, İbranice ve Arapça gibi diller girer. Dördüncüsü Bantu dilleri ailesi. Bu aileyi Orta ve Güney Afrika'da konuşulan Bantu dilleri oluşturur. Beşincisi Çin-Tibet dilleri ailesi. Çin ve Tibet dilleri bu aileye girer.
Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri ve genel özellikleri. Türkçe, Ural-Altay dil ailesinin Altay kolunda yer alan, sondan eklemeli bir dildir. Altay kolunda Türkçe ile en çok benzerlik gösteren dil ise Moğolcadır. Altay dillerinin ortak özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Eklemeli, bağlantılı dillerdir. Ünlü uyumu bulunur, sözcükler çift ünsüzle başlamaz. Sözcüklerde cinsiyet ayrımı, erillik ya da dişillik bulunmaz. Sayı sıfatlarından sonra gelen adlar genellikle çokluk eki almaz. 5 resimler değil, 5 resim gibi. Ses bilgisi bakımından benzerlik gösterirler. Söz dizimi açısından genellikle özne başta, yüklem sonda bulunur. Türk Dili 1 dersinin kapsamı çerçevesinde bu hafta ele alınan konularla ilgili olarak yararlanabileceğiniz kaynaklar ekrandaki gibidir. Önümüzdeki hafta diğer 3. haftanın dersinde görüşmek üzere.